Pandemi sonrası turizmde bir takım değişiklikler yaşanırken oteller de farklı pazarlama stratejilerine yöneldi. Ela Quality Resort Belek satışlarında otelin pazarlamasından çok bir yaşam alanı pazarladı. Koronavirüsün yakın temas ile bulaşan bir virüs olduğuna dikkate alan otel yönetimi, otelin geniş alanları olmasından da faydalanarak misafirlerine müstakil yaşam tarzında bir tatil sundu. Belek Ela Quality Resort Genel Müdürü Ufuk Gezgin ile turizmdeki gelişmeleri konuştuk.
Bizim tabii Covid pandemi süresince zaten sağlıklı turizm sertifikası ile ilgili bakanlığın koymuş olduğu tüm kriterlere uygun bir şekilde bir hazırlık yapılmıştı. Tüm personel bu eğitimden geçti. Şu anda da zaten siz de saha gezdiğinizde görüyorsunuz. Hepsi tedbirleri almış şekilde çalışıyorlar. Ama bizim en büyük pazarlama stratejimiz müstakil tatil oldu. Biz misafirlere sadece bir otel değil, bir yaşam alanı pazarlamaya çalıştık. Çünkü bu virüsün biliyorsunuz yakın temasla bulaştığını bildiğimiz için tesisimizin de büyüklüğünden faydalanarak çok fazla havuzumuzun olması, çok geniş alanlarımızın olmasından faydalanarak müstakil yaşam tarzında bir tatil sunduk ve bunu pazarladık. Onda da gayet başarılı olduk.
Sezonun geleceğini de değerlendiren Genel Müdür Ufuk Gezgin, Rusya'nın oyuna girmesiyle birlikte Antalya'nın biraz nefes alacağını düşündüklerini söyledi.
Turizmle ilgili beklentiler farklı. Biliyorsunuz turizm tamamen hava ulaşımına bağlı bir sektör. Yurt dışından uçak gelmediği sürece bizim elimiz kolumuz bağlı. İç pazar çok fazla yeterli olmayacaktır diye düşünüyoruz bu konuda. Almanya kararını teyit etti. 31 Ağustos'a kadar gelmeyeceğini söyledi. Şu anda umudumuz Rusların 10 Ağustos'ta söz verdikleri gibi hava sahasını açıp Türkiye'ye ilk misafirleri gönderecek olmaları. İngiltere açık. İngiltere'den artan bir ivmeyle bir turist akışı başladı. Ukrayna açık. Ukrayna'dan tabii Ukrayna'nın kapasitesi çok yüksek olmadığı için belki sayılar yeterli gelmiyor ama Ukrayna'dan ciddi sayıda misafir geliyor ve de yakın tarihte Polonya'da açacağını açıkladı. Dolayısıyla Rusya'nın oyuna girmesiyle birlikte Antalya'nın biraz nefes alacağını düşünüyoruz turist konusunda. Covid'den dolayı belli belirsizlikler vardı. Birçok otel açtı, erken açan oldu, halen açmayanlar var. Biz 17 Temmuz'da açtık çünkü iyicene gelişmeleri takip edip neyin ne olacağını görmek istedik. Otelimizi açtıktan sonra da işte 14 günlük bir süre içerisinde otel bir ivme kazandı. Bayramla birlikte tepe noktasına ulaştık. Bayram sonrası da şu anda gelen rezervasyon akışı Rusya'dan, Ukrayna'dan bize iyimser sinyaller veriyor.